Borsanın ekonomideki rolü. Borsa, modern ekonominin en önemli yapı taşlarından biridir ve finansal sistemin etkin işlemesini sağlayan temel kurumlardan biri olarak kabul edilir. Ekonomideki en büyük rollerinden biri, sermaye piyasalarını canlandırarak şirketlerin ve devletlerin fon ihtiyacını karşılamasına yardımcı olmaktır. Şirketler, büyümek ve yeni yatırımlar yapmak için finansmana ihtiyaç duyarlar. Borsa sayesinde şirketler, halka arz yoluyla yatırımcılardan sermaye toplayarak üretim kapasitelerini artırabilir, yeni istihdam alanları yaratabilir ve ülke ekonomisine doğrudan katkıda bulunabilirler. Aynı zamanda devletler de kamu harcamalarını finanse etmek için borsa aracılığıyla tahvil ihraç edebilir ve bütçe açıklarını kapatmak için yatırımcılardan borç alabilirler. Borsa, ekonomik büyümeyi teşvik eden önemli bir araçtır. Bir ülkenin borsa endeksinin yükselmesi, genellikle o ekonomideki şirketlerin karlı olduğunu ve yatırımcıların ekonomiye olan güveninin arttığını gösterir. Güçlü bir borsa piyasası, hem yerli hem de yabancı yatırımcıları cezbeder ve ülkeye sermaye akışını artırır. Yabancı yatırımlar, döviz girdisi sağlayarak ülkenin cari açığını kapatmasına ve ulusal para biriminin değerini korumasına yardımcı olabilir. Ayrıca, borsa sayesinde yatırımcılar, tasarruflarını değerlendirme fırsatı bularak ekonomiye daha fazla para girişini sağlarlar. Borsa piyasası aynı zamanda bir likidite kaynağıdır. Yatırımcılar, ellerindeki hisse senetleri, tahviller veya emtiaları kolayca alıp satabilirler. Bu durum, ekonomik aktivitenin hızlanmasını sağlar çünkü yatırımcılar kısa sürede nakde dönebilecekleri varlıklara sahip olduklarında, paralarını piyasada daha aktif bir şekilde kullanabilirler. Likidite, aynı zamanda finansal istikrarı destekleyerek şirketlerin ve bireylerin ekonomik dalgalanmalardan daha az etkilenmesini sağlar. Borsanın ekonomideki bir diğer önemli rolü, fiyat keşfi ve şeffaflığı sağlamasıdır. Borsa, yatırımcıların arz ve talep dengesine göre fiyatları belirlediği bir piyasadır. Şirketlerin hisse senetleri borsada işlem gördüğünden, yatırımcılar şirketin gerçek piyasa değerini anlık olarak görebilirler. Bu şeffaflık, yatırımcıların doğru kararlar almasını sağlar ve piyasa manipülasyonlarının önüne geçilmesine yardımcı olur. Ayrıca, şirketlerin düzenli olarak finansal raporlarını açıklamaları zorunlu olduğu için, yatırımcılar şirketlerin mali durumunu takip edebilir ve bilinçli yatırım kararları verebilirler. Borsa aynı zamanda ekonomik krizlerin ve dalgalanmaların bir göstergesi olarak da işlev görür. Örneğin, bir ülkenin borsa endeksi sert düşüşler yaşadığında, bu durum ekonomik durgunluk veya kriz sinyali olabilir. 1929 Büyük Buhranı ve 2008 küresel finansal krizi gibi tarihteki büyük ekonomik çöküşlerin temelinde borsa krizleri yatmaktadır. Ancak, sağlıklı işleyen bir borsa sistemi, ekonomik dalgalanmalara karşı dirençli olabilir ve krizin etkilerini minimize edebilir. Borsanın ekonomiye bir diğer katkısı ise girişimciliği ve yeniliği teşvik etmesidir. Yeni kurulan ve büyüme potansiyeli yüksek şirketler, borsaya kote olarak sermaye artırabilir ve böylece daha hızlı büyüme imkanı bulurlar. Bu durum, yeni iş sahalarının açılmasını sağlayarak ekonomik büyümeye doğrudan katkıda bulunur.
Özellikle teknoloji, sağlık ve enerji gibi yenilikçi sektörlerde faaliyet gösteren şirketler için borsa, önemli bir finansman kaynağıdır. Sonuç olarak, borsa ekonominin can damarıdır ve finansal sistemin sağlıklı işlemesini sağlayan en önemli piyasalardan biridir. Yatırımcılar için birikimlerini değerlendirme ve büyüme fırsatı sunarken, şirketler ve devletler için sermaye kaynağı sağlar. Ayrıca, likidite, fiyat keşfi, ekonomik büyüme ve krizlerin erken tespiti gibi birçok önemli fonksiyonu yerine getirerek ekonomik sistemin sürdürülebilirliğini destekler. Güçlü ve iyi işleyen bir borsa piyasası, ekonomik istikrarın sağlanmasına katkıda bulunarak bir ülkenin finansal geleceğini şekillendiren temel unsurlardan biri olmaya devam eder. Borsanın nasıl çalıştığı. Borsa, finansal enstrümanların alım-satımının yapıldığı, şirketlerin ve devletlerin sermaye topladığı, yatırımcıların ise sermayelerini değerlendirdiği organize bir piyasadır. Borsa, temelde alıcılar ile satıcıların bir araya gelerek ticaret yaptığı bir sistemdir ve fiyatlar, arz ve talep dengesine göre belirlenir. Bu işlem süreci, belirli kurallar ve denetimler altında gerçekleştirilir, böylece yatırımcıların güvenliği sağlanır ve piyasa düzeni korunur. Ancak borsanın nasıl çalıştığını anlamak için bu sürecin birkaç temel aşamasını incelemek önemlidir. Borsanın çalışması, öncelikle bir yatırımcının borsada işlem yapmak için bir aracı kurum ile anlaşma yapmasıyla başlar. Yatırımcı, bu aracı kurum aracılığıyla borsada işlem yapabilme yetkisini kazanır. Aracı kurum, yatırımcının aldığı ya da sattığı menkul kıymetleri borsada yer alan işlem platformlarında gerçekleştiren bir aracı rolü üstlenir. Bu platformlar, genellikle elektronik ortamda işler ve yatırımcıların emirleri anında iletilir. Borsa, dünyanın dört bir yanında farklı ülkelerde farklı platformlar aracılığıyla işler. Örneğin, New York Borsası, NYSE, Londra Borsası, LSE ve Borsa İstanbul, BIST gibi. Bir yatırımcı borsada işlem yapmaya karar verdiğinde, öncelikle hangi finansal aracı almak ya da satmak istediğine karar verir. Bu, genellikle hisse senetleri, tahviller, emtialar ya da türev ürünler gibi farklı yatırım araçlarını içerir. Her finansal aracın işlem göreceği piyasa farklı olabilir ve her piyasa kendi işlem saatlerine, kural ve düzenlemelerine sahiptir. Örneğin, bir şirketin hisse senetleri borsada işlem görüyorsa, yatırımcılar bu şirketin hissesini alıp satabilirler. Bir hisse senedini satın alan bir yatırımcı, o şirketin ortaklarından biri olur ve şirketin karına ortaklık hakkı elde eder. Hisse senetlerinin fiyatları, şirketin finansal durumu, sektör performansı, ülke ekonomisi ve küresel gelişmeler gibi birçok faktörden etkilenir. Borsa, genellikle arz ve talep yasalarına dayanarak fiyatların belirlenmesine olanak tanır. Bir hisse senedine olan talep arttığında fiyat yükselir.
Diğer taraftan, bir hisse senedine olan ilgi azaldığında fiyat düşer. Yatırımcılar, belirli bir fiyattan hisse senedi almak için alış emri verirken, belirli bir fiyattan satmak için ise satış emri verirler. Bu emirler borsa platformlarına iletilir ve burada işlem yapan aracı kurumlar, yatırımcıların emirlerini karşılar. Eğer alış ve satış emirleri eşleşirse, işlem gerçekleşir ve alıcı ile satıcı arasındaki mülkiyet değişir. Bu işlem, genellikle saniyeler içinde tamamlanabilir. Çünkü borsalar, alım-satım işlemlerini hızla gerçekleştirir ve likidite sağlar. Borsa, fiyatların sadece arz ve talep ile belirlenmesinin ötesinde, ekonominin genel durumunu da yansıtan bir mekanizma sunar. Örneğin, bir ekonomik kriz döneminde genel olarak yatırımcılar temkinli davranarak satış yapma eğiliminde olabilirler, bu da borsa fiyatlarını aşağı çeker. Ancak, ekonomik büyüme ve iyimserlik ortamında yatırımcılar daha fazla hisse senedi almaya yönelir, fiyatlar artar. Bunun yanında borsada işlem gören menkul kıymetlerin değeri, şirketlerin kar-zarar durumlarına, liderlik değişimlerine, sektörel gelişmelere, ulusal ve uluslararası ekonomik gelişmelere, hatta doğa olaylarına kadar birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Borsa, aynı zamanda bir likidite kaynağıdır. Yatırımcılar ellerindeki menkul kıymetleri kolayca satabilir ve nakde dönüştürebilirler. Bu, borsanın çok önemli bir avantajıdır çünkü yatırımcıların varlıklarını istedikleri zaman nakite çevirmesi, ekonomik sistemin işleyişine katkıda bulunur. Borsada işlem gören menkul kıymetler, her zaman alıcı ve satıcı bulabileceği için likidite fazlalığı sağlar. Son olarak, borsa, yatırımcılar için riskleri yönetme ve fırsatları değerlendirme alanı sunar. Kısa vadeli alım-satımlar, yatırımcılara gün içindeki fiyat dalgalanmalarından yararlanma fırsatı verirken, uzun vadeli yatırımlar ise şirketlerin büyümesine katkı sağlamak amacıyla daha stabil bir kazanç yöntemi sunar. Bununla birlikte, borsada her yatırımda belirli bir risk vardır. Piyasa dalgalanmaları, ekonomik belirsizlikler ve şirket performansları, yatırımcıların kazançlarını etkileyebilir. Bu nedenle borsada işlem yaparken bilgi sahibi olmak, stratejik düşünmek ve risk yönetimi yapmak oldukça önemlidir. Sonuç olarak, borsa, yatırımcıların birikimlerini değerlendirebildiği, şirketlerin büyümesine sermaye sağlayabildiği, devletlerin finansman kaynağı bulabildiği ve ekonominin genel sağlığını yansıtan bir sistemdir. Borsa, dünya çapında milyonlarca yatırımcının ve şirketin faaliyet gösterdiği, likidite sağlayan, fiyatları belirleyen ve ekonomik büyümeye katkıda bu Borsa İstanbul'un, BIST, çalışma saatleri şu şekildedir. Hafta içi işlem saatleri. Açılış seansı, 9.40, 09, 55, teorik eşleşme. Teorik eşleşme. Kapanış seansı, 18.00, 18, 10, teorik eşleşme. Kapanış seansı, 18.00, 18, 10 T. Teorik eşleşme. Kapanış fiyatından işlemler, 18.10, 18.15. Bulunan önemli bir mekanizmadır. Borsa İstanbul'da devre kesici nedir? Devre kesici, aşırı fiyat hareketlerini kontrol altına almak için kullanılan bir mekanizmadır. Pay piyasasında devre kesici.
Bu sayede panik satışların veya spekülatif işlemlerin önüne geçilir. BIST'te devre kesici türleri ve kuralları. Süre dolduğunda yeniden emir toplama süreci başlar ve açılış fiyatı belirlenerek işlemler devam eder. Endekse bağlı devre kesici, endeks bazlı devre kesme. BIST 100 endeksi, belirlenen düşüş yüzdesine ulaştığında tüm piyasa geçici olarak durdurulur. 3 devre kesme seviyeleri. %5 düşüş, 20 dakikalık durdurma. %7 düşüş, 30 dakikalık durdurma. %10 düşüş, piyasa kapanana kadar işlemler durdurulabilir, İPK kararıyla.